Duvar ustası, mürit, okur, gazeteci, öğrenci, imam, öğretmen ve hep mütevazı ve hep naif. Akdeniz Derneği kurucularından Abdullah Polat, sekiz Mayıs iki bin on sekiz yılında ebediyete irtihal etti. Mersin'de ömrünü İslam davası yolunda hizmet ederek geçirdi. Şahsi imkanlarının ve çevresel imkanlarının sınırlarına teslim olmadı. Sahih bilgi ve sahih imana ulaştıkça sınırlarını aştı. Deniz Feneri, İ H H, İyilikder'le iyilik taşıdı. Mersinlileri düzenlediği konferanslar, söyleşiler, okul toplantıları vesilesiyle birçok yazarla buluşturdu. Değişim Kitap Kulübü, Eshabı Kehf Vakfı, Mersin Gönüllü Kuruluşlar Birliği, Mersin İmam Hatip Platformu ve Akdeniz Derneği ile hep hizmette ön sırada koştu. Hasta kızı Sena'sını hiç sırtından indirmedi. Dertlerinden yakındığını kimse duymadı. Kalbini incittiği bir insan görülmedi.
Tanıdığımızda yani şimdi şey olarak bir sıvacı ustasıydı normalde tanıdığımızda. Yani üç, iki tane, üç tane çocuğu olan. Tabii hep kendisini geliştirmeye yönelik gayretleri olan e, birisiydi. Akit ve Yeni, Yeni Şafak e, gazetelerinin dağıtımını yapıyordu. Akdeniz Derneği ile da o zaman bir dernek olmaktan çok vakıftı. Ashab-ı Kehf Kültür Eğitim Yardımlaşma Vakfı'ydı. Abdullah'la tanıştığımız dönemde. Bu şeyle birlikte, yani gazete dağıtımıyla birlikte e, tabii bu e, tanışıklığımız, şeylerimiz, yakınlığımız biraz daha artmış oldu. Kendisini geliştirmeye yönelik hep gayretleri vardı. Yani bu, bu gayretleri de birileriyle paylaşma e, isteği oluyordu hep. Bu, bu aşamadan sonra da şeye başlamış, açık öğretime başlamış. Lise, açık öğretim lisesine başlamış. Daha sonra e, ilahiyat okudu.
Abdullah abiyle ilk tanıştığımızda bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş yıllarıydı. Ben o zamanlar üniversitede öğrenciydim. Kendisi de inşaatlarda çalışan bir duvar ustasıydı. Ee, o zamanlar Osmaniye'de Terzi Ekrem abinin bir dükkanı vardı. İlk o dükkanda karşılaşmış ve tanışmıştık. Ve kendisiyle tatlı bir sohbete dalmıştık.
Bende bıraktığı ilk izlenim o iri cüssesinin karşıda bıraktığı imajın aksine naif bir yürek ve ince bir ruhtu. Gerçekten çok kibar bir insandı Abdullah abi. Onu ilk tanıdığımda bir inşaat ustasıydı. Ancak vefat ettiği zaman İlahiyat Fakültesi mezunu, İşletme Fakültesi mezunu bir kişiydi ve aynı zamanda da e, adalet bölümüne devam ediyordu. Bunları gördüğüm zaman, bunları düşündüğüm zaman Abdullah abinin gerçekten öğrenme konusunda ne kadar istekli, gayretli bir insan olduğunu anlıyorum. O bilgiyi sadece öğrenme adına edinmezdi. Onun için bilgi yaşamın bir parçasıydı. Yaşamak için daha fazla öğrenmeye çalışırdı ve öğrendiklerini de başkalarına faydalı olmak için aktarmaya çalışırdı. Gerek imamlık yaptığı dönemlerde, gerek öğretmenlik yaptığı dönemlerde gerçekten faydalı olmanın yollarını arıyordu insanlara. Bir ara ücretli öğretmenlik görev verilmemişti kendisine. O zaman öğrencilerimi özlüyorum demişti. Öğrencileriyle kurduğu bu ilişki onun insana bakış açısını da aslında gösteriyor.
Abdullah Polat bin dokuz yüz doksan iki yılında tanıştığım, kendisinden tanıştığım yıldan bu yana gerçekten yardımsever birisi, hoşgörülü birisi, kimseyi kırmayan, kimseyi incitmeyen, her hafta birlikte olduğumuz birisi. doksan iki yılında tanıştığımızdan bu yana, çünkü az bir yıl değil yani, yaklaşık yirmi sekiz yıla tekabül ediyor birlikte geçirdiğimiz zaman. Yani ondan gerçekten e, çok memnundum. E, birlikte çok e, güzel işler yaptık ve e, yani herkese Rabbim öyle bir arkadaş, öyle bir kişilik e, nasip etsin. Sıvacıyken tanıştık kendisiyle. Sıvacılık yaparken bizim e, dükkanımızı, evimizi sıvadılar. Çok memnun kaldık kendilerinden. Ve öğlen paydoslarında e, geçmiş yıllarında Değişim dergisi çıkıyordu bizim Anadolu platformunun. Öğlen saatlerinde dahi yemeğini yediğinde zamanı çok fazla e, hoyratça harcamayıp bir bölüm okurdu ve onun şeyini yapardı, kritiğini yapardı bize. E, yani her anı e, boş geçirmeyen birisi, e, dolu dolu geçirdi. Yani sıvacılıkla e, başladı. Sıvacılık yaparken tanıştığımız birisi, arkasından gazete dağıtımı, arkasından işte dernekte bizim e, dernek yönetiminde e, bulundu. Daha sonra da yani dışarıdan üniversiteyi bitirip imamlığa kadar e, yükselen bir kardeşimiz. Çünkü yani zamanını boş geçirmeyip böyle çalışkan birisiydi.
Abdullah Polat kardeşim, Allah rahmet eylesin. Yaklaşık yirmi beş yıllık bir hukukumuz oldu kendisiyle.
Önce yolunu gözlediğimiz gazetelerimizi getirirdi. Oradan dostluğumuz başladı. Daha sonra Mersin Gönüllü Kuruluşlar'da birlikte çok güzel planlamalar, memleketimiz, milletimiz için hayırlı işleri yaparken hep yanımızda oldu Abdullah. Yine Abdullah kardeşimle mesai arkadaşlığımız oldu. Mersin Hizmet İçi Eğitim Enstitüsü'nde Türkiye'nin dört bir yandan gelen öğretmenleri misafir ediyorduk. Abdullah da kurumumuzun en stratejik yerinde görev yapıyordu. Giriş kısmında resepsiyon görevlisiydi ve Türkiye'nin neresinden gelen bir öğretmen arkadaşımız olsa Abdullah tarafından karşılanırdı. Abdullah'ın karşılama becerisi, nezaketi, problem çözme yeteneği kurumumuzun en değerli özelliğiydi. Bu açıdan Abdullah'ın Mersin Hizmet İçi Eğitim Enstitüsü'ne çok faydası oldu.
Abdullah abi Müslüman bir kardeşimiz. Mersin'e ilk geldiğim yıllardan itibaren kendisiyle tanışma fırsatı buldum. Abdullah abi demek bir Müslümanda bulunması gereken tüm vasıfların üzerinde taşıyan insan demek. Bir Müslümanın yapması gerekenlerden hiçbir zaman geri durmamış. O yoğunluğa rağmen e, günübirlik yanıma gelerek Kur'an dersi almaya gayret etmiş. Akabinde Arapça derslerini almaya başlamış. Ve bunun sonucu olarak da o ilerlemiş yaşına rağmen hem İmam Hatip Lisesi'ni dışarıda vermiş, hem e, ön lisansı bitirmiş. Onun hedefinde imam olmak vardı. Ama kendisinin itiraf ettiği bir şey vardı. Hocam çalışıyorum, çabalıyorum ama e, ezberleri bir türlü hafızamda tutamıyorum. Ama buna rağmen o mülakatın dışında girdiği bütün sınavlarda, e, Diyanet İşleri Başkanlığı yaptığı sınavlarda da büyük notlar alıyor idi. Kadrolu olarak belki imam olamadı ama fahri olarak yine bu emeline ulaştı. Belli bir süre e, mihrapla buluştu, cemaatle buluştu. Onlara vermesi gereken mesajı vermeye gayret etti. Gerçekten e, fedakar bir insandı, cefakar bir insandı ve hiçbir Müslümanın e, gönlünü kırmamaya gayret eden bir özelliği vardı. Mahrum da olsa, mağdur da olsa insanlara yardımcı olmaya çalışan bir özelliğe sahipti.
Abdullah abi Kur'an'da anlatılan müminlerin özelliklerini kendisinde barındıran, işte iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, gizli ve açık infak etmek gibi Kur'an'daki müminlerin özelliklerini üzerinde barındıran Güzel bir abimizdi. Abdullah abiyle dernek çalışmalarında beraber olma fırsatımız oldu. Allah nasip etti bize. Abdullah abi hem bir imamdı, hem bir öğretmendi, hem bir müşfik babaydı.
bin dokuz yüz doksan üç yıllarındaydı. Çavuş'ta tanıştık kendisiyle. Kendi dükkanıma gelmişti. Kendi sıvacılık yapıyordu. Arkadaşlarım vesilesiyle aynı mahallede olma hasebimizle tanıştık. Ve yıl iki bin yirmi, yani aradan bu kadar yıl geçti. Gerçekten ailecek görüştük. İşte ders halkalarımız oldu, alışverişimiz oldu. Uzun soluklu bir yıl geçti kendi aramızda. Yani dürüst, neyse o ikinci bir yüzü olmayan bir kişiliği vardı.
seksenli yılların başında her birimiz kendi memleketimizden kısmen ekonomik anlamda daha iyi şartlara ulaşmak adına ailelerimiz göç etmişti Mersin'e. Bizler de bu süreçte Mersin'de yavaş yavaş şehrin sokaklarında büyüme esnasında ister istemez şehre ait bazı aidiyetlerimiz oluşuyordu ve bu aidiyetlerimizi ifade etmek için sosyal alanlara ihtiyaç hissediyorduk. Ve bu süreçte gençlik yıllarımızda birçok kesimden insanla tanışma fırsatı yakaladığımız sosyal ortamlar açılmaya başlamıştı ve bu sosyal ortamlardan bir tanesi de Mersin'de özellikle Kitap Kulübü adı altında insanların bir araya geldiği, kitap okuduğu, fikri tartışmalarının yaşandığı, paylaşımların olduğu bir zemin vardı. Bu zemin vesilesiyle birçok farklı memleketlerden arkadaşlarla tanışma fırsatı yakalamıştık. Abdullah Polat abimiz o süreçte tanıdığım bir abimizdi ve gerçekten e, naif bir insandı, mülayim bir insandı. Her şeyden önce iyi bir babaydı, dost canlısıydı. Hayata dair e, dertleri vardı, kaygıları vardı ve bunları gelip sürekli bir şekilde paylaşma ihtiyacı hisseden bir insandı.
Bizim çay ocağından sonraki mekanımız Kitap Evi, Kitap Kulübü diye isimlendirdiğimiz doksanlı yılların başlarında ilk tanışıklığımız Abdullah abiyle orada oldu. Gazete ve dergi temsilcilikleri yaptı, dağıtıcılığı yaptı. Azimli, çalışkan bir insandı. Ee, yani okul okuma çağını, yaşını geride bırakmış olmasına rağmen okumaya yöneldi, diplomalar aldı ve e, yanılmıyorsam kırk yaşından sonra resmi imamlık ve öğretmenlik yaptı. Yani bu denli azimli bir insan.
Ve tüm faaliyetlerde, aktivitelerde her zaman içinde, en önde e, gayretiyle olmaya özen gösterirdi. Özverili bir insandı. Yani işte ben ikinci mekanımız e, Kitap Kulübü dedim. Onun açılışında, daha sonra vakfın açılışında, Ashab-ı Kehf isimli vakfımızın açılışında ve en son Akdeniz Derneği'nin açılışında hepsinde Abdullah abi kurucu e, kadronun içerisinde yer almış, özverili, aktif, çalışkan, faal bir insan. Ve onunla muhabbette, sohbette sıkılmazsın, doyamazsın. Yani çok mütevazi bir insan dediğim gibi. Çocukla çocuk olabilecek bir insan. Yanılmıyorsam en küçük kızı Sena e, rahatsız. Yani normalde biraz daha o durumun e, daha metanet, e, daha sabır isteyen bir durum olarak biz algılarız. E, ama Abdullah abinin en keyif aldığı, en e, tad aldığı çocuklarında, çocukların içinde Sena'ydı. Onunla vakit harcaması, onunla diyalog kurması ona ayrı bir keyif verirdi.
Onun birilerini kırdığını ben hiç görmedim açıkçası. Ama kırıldığı insanlar olmuştur muhakkak. Hiçbir zaman bunu açıklamamıştır. Hiçbir zaman e, kırıldığı insanlara karşı bunu yansıtmamıştır. E, çünkü o kardeşlik hukukunu önemserdi. Vefayı ön planda tutardı. yirmi sekiz Şubat sürecinde bizim Ashab-ı Kehf diye bir vakfımız vardı. E, bu vakfın bünyesinde Yeni Şafak ve Akit gazetelerini e, temsilciliğini almıştık ve bunun dağıtımına başlayacaktık. Ancak dağıtım işi zor olduğu için e, kimse buna yanaşmıyordu. Çünkü sabah üç dört gibi kalkıyorsunuz, gazeteleri alıyorsunuz, dağıtıyorsunuz. E, gelen insanlar çok fazla dayanmıyorlar ve kaçıyorlardı. E, o dönemde ilk aklımıza gelen isim Abdullah abi olmuştu. Ve Abdullah abi bu işi devraldıktan sonra yaklaşık on yıl boyunca devam ettirdi. Ve yirmi sekiz Şubat'ın muhalif sesi olan bu gazeteler e, Abdullah abi tarafından yıllarca dağıtıldı. İnsanların e, o yirmi sekiz Şubat'ın etkisiyle köşesine çekildikleri, sessiz kaldıkları zamanlarda Abdullah abi sokak sokak dolaşıp bu gazeteleri dağıttı. Ve bunu aslında ticari kaygılarla değil de bir dava bilinciyle yapmıştı. iki bin beş yılında da derneğimizi kurmak üzere başvurumuzu yaptığımızda yine Abdullah abi kurucu yönetim kurulunun içerisinde yer almıştı. Sağ olsun hiçbir zaman bizi bırakmadı. Derneğimizin komisyonlarında aktif rol aldı. Özellikle Kültür Komisyonu başkanlığını yürüttü ve onun döneminde gerçekten Kültür Komisyonumuz çok önemli aktivitelerde bulunmuştu. E, yaptığımız birçok konferans, seminer, piknik gibi etkin, etkinliklerimizde e, onun çabası öne çıkmıştır. Aynı zamanda çok duygusal bir insandı Abdullah abi.
Bir defasında annesinin vefatının üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala zaman zaman duygulanıp ağladığını söylemişti. Ve e, bunu da ben de paylaşıp e, acaba doğru mu yanlış mı, ben bir yerde hata mı yapıyorum gibi söylediği zaman e, ben de kendisini teselli etmiştim. Aynı durumun Hazreti Peygamber tarafından da yaşandığını, Hazreti Peygamber'in e, kendi annesinin mezarını ziyaret ettiğinde oturup yıllar geçmesine rağmen ve e, daha küçük yaşta e, annesi vefat ettiği için çok fazla e, kendisini görmediği ve paylaşmadığı e, halde, fazla bir şey paylaşmadığı halde Hazreti Peygamber'in e, çok duygulandığını ve ağladığını e, ifade etmiştim.
Gerçekten ahirete inancından dolayı kul gibi yaşamaya gayret sarf ederdi. Ve kul gibi yaşama gayreti vardı. Ve insanların e, dünyalıklar peşinde koşarak ahiret endişelerinin zayıfladığına inanırdı. Bundan dolayı da hep bu, bu çerçevede gayretler sarf etmeye çalışırdı. Yani okulda e, bu dışarıdan derslere girdiği için çocuklarla sürekli e, ilgilenir. Onlarla e, onların gerçekten topluma faydalı birer birey olarak yetişmeleri için gayret sarf ederdi. O cami döneminde mesela bir dönem vekil imamlık yaptı. İmamlık yaptığı dönemlerde de çalıştığı camide, işte caminin etrafındaki yanındaki parkta bu tinerci çocuklar vardı. Onları onlarla iletişim kurarak onlarla ciddi mesafeler kat etti. Hatta onlarla o kadar yakınlaştı ki onlardan bir müezzini bile olmuştu. Yani onlardan kendisine bir müezzin bile çıkarmıştı o çocukların içerisinden. Ve yaşadığı hayatı gerçekten en güzel şekilde yaşayıp e, bunun ahirette bir e, ecir olacağına inandığı için de hep gayret sarf etti, gayret sarf ediyordu.
Ee, Salih hocamızla beraber dedik. E, emekli olduktan sonra üçümüz beraber e, dernek çalışmalarını birlikte yürütürüz inşallah. E, böyle bir şeyimiz vardı. Böyle bir projemiz vardı. Ama Rabbim e, onu biraz daha erken e, yanına aldı. E, böyle bir konuşma da geçmişti aramızda. Tabii ki o bu konuşmadan dolayı e, ya keşke öyle bir şey olsa. E, yani hem e, normal hayatta birlikteliğimiz oluyordu, hem de işte emeklilikten sonra böyle e, İşi bir kenara bırakıp e, dernek çalışmalarıyla hemhal olmak e, tan dolayı e, mutluluk duyduğunu, e, memnuniyet duyduğunu e, ifade edip e, böyle bir tebessüm etti. Bu da e, bir şeyimizdi, yani en son bir birlikte bir e, projemizdi kendisiyle.
En son e, iki bin on sekiz yılında Almanya'dan izinli olarak Türkiye'ye geldiğimde yine kendisiyle görüşme imkanı olmuştu. E, büyük bir hasretle, büyük bir muhabbetle oturup sohbet ettik, konuştuk. Tabii gitmem gerekiyordu. Akabinde e, tam Türkiye'den ayrılacağım esnada bizim oğlan aradı. Abdullah abinin rahatsızlandığını söylemişti. Hastaneye gittik. Görüşme imkanı olmadı tabii. Sabah e, uçağa binmek üzere Mersin'den ayrıldığım esnada Hasan abiyle görüştük. Telefonla Ahmet'le görüştüğünü, oğluyla görüştüğünü, e, biraz kendine geldiğini, yemek yediğini söylemişti. Büyük bir sevinç meydana getirmişti bende. Ben ayrıldım. Düsseldorf Havaalanı'na iner inmez telefonumu açtım. Telefonda e, mesajlara bakınca Abdullah abinin e, rahmetli olduğunu haberini aldım. Bu bizde büyük bir üzüntü meydana getirdi. Ama şu da bir gerçekti. Allahu Teala'nın ifadesiyle İzâ câe ecelum lâ yestâkhirûne sâaten ve lâ yestakdimûn. Onlardan herhangi birinin eceli geldiği zaman ne öne alınması ne de geciktirilmesi söz konusu değildir. Allahu Teala'nın bu kardeşimiz hakkında takdir etmiş olduğu hayat süresi demek ki o kadarmış. Ama biz onun Müslümanlığına, onun imanına şahidiz. İnşallah Teala Rabbim onu huzuruna razı olmuş bir kul olarak almıştır. Rabbim rahmetiyle muamele ettiği, cennetiyle taltif ettiği kullarından eylesin. Allah ondan razı olsun.
Mavi Marmara planlaması yapılırken e, e, İsrail zulmü altındaki Gazze'deki kardeşlerimize yardım amacıyla e, çarşıda geziyordum. Abdullah'ı elinde çantayla alışverişten dönerken gördüm. Abdullah'cığım e, hayırdır, ne yapıyorsun filan. E, Mavi Marmara'ya hazırlık yapıyorum. Şimdi alışverişten geliyorum. Üst baş pantolon aldım. Yola çıkacağız dedi. E, Abdullah o zaman e, O heyecanla hazırlık yapıyordu. Daha sonra demek ki yolculuktan belge eksikliği bir şeyler oldu. Abdullah gidemedi. Fakat Abdullah e, Mavi Marmara'nın gecikmiş şehidi desem Abdullah'a, e, bunu hak edecek bir hayatı sürdürdü. Allah bu dünyadaki aziz e, yaşantısını, devamını ahirette de ona nasip etsin. Allah rahmet eylesin.
Malum iki bin yılında bir içeri alınmamız olmuştu. Kendisi aynı mahallede olma hasebimizle e, polis önce beni almıştı. Sonra e, dedi, Abdullah Polat'ı tanıyor musun? Tanımıyorum dedim. E, ilk şeyde tabii, halbuki yıllardan beri e, hep beraber e, koşturduğumuz bir arkadaş. E, tabii acemilik de var. E, işte içeri alınma şeyimizde ne, ne konuşacağız, ne konuşmayacağız, ne anlatacağız, ne anlatmayacağız. E, polisin ifadesi şu: vallahi arkadaş dedi, e, şimdi bu arkadaşın adresi bizde var. Bizi uğraştırma. Evini saat gecenin üçü. E, bu arkadaşın evini biliyorsan bize e, söyle, yoksa biz buluruz. Sabaha kadar da arasak buluruz ifadesini kullandı. E, şöyle düşündüm, gerçekten de benim evimi buldularsa Abdullah Polat'ın evini de rahat rahat bulurlar. Ee, beraber gittik. Ee, polis de Abdullah abinin kap- kapısına dayandık. <laughs> Yani şey bir durumdu gerçekten, e, açtı, e, işte polisler şey yaptı, geldi. E, abi sen de mi buradasın falan dedi bana. Dedim ben getirdim bunları, hakkını helal et kardeş dedim yani.
Hayata dair e, dertleri vardı, kaygıları vardı ve bunları gelip sürekli bir şekilde paylaşma ihtiyacı hisseden bir insandı. Belli bir dönem e, özellikle gazete dağıtıcılığı yaptığı dönemlerde sürekli şekilde günlük iş yerimize uğrar. Orada e, bazen e, beş on dakikalık fikri mülahazalarda da bulunurduk. E, ve bu süre zarfında her geçen gün dostluğumuz daha da pekişmeye başlamıştı. E, yıllar sonra e, farklı sivil toplum kuruluşları adı altında çalışmalarda da bulunduk ve Akdeniz Eğitim, Sağlık ve Yardımlaşma Derneği kurulduğu aşamada Abdullah Polat abimizin de çok ciddi anlamda bir emeği vardı.
Mavi Marmara e, gelişmesinde, gündeminde Abdullah abi de olmak istedi. E, gitmeye de bayağı niyetlenmişti. E, yanılmıyorsam çok kişiye de istişare etmiştir de e, Bana da danıştı bir. Ben de ya Abdullah abi dedim, işte Sena rahatsız, bu aralar daha da yoğunlaşmış rahatsızlığı. Bence şu dönemde gitmen uygun değil diye söylediğimde o dinliyordu ama üzülerek dinliyordu. Çünkü herkesin onu teşvik etmesini istiyordu yani. Gitme yönünde çok istekliydi. İnşallah Rabbim onu gitmiş kabul eder. Onu öyle ecir, ecirlendirir. Onun payına o sevabı inşallah yazmıştır.
Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diyor ya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O da gerçekten çok güzel yaşadı. Güzel düşünceli, özverili, iyiliksever, ee, çok güzel bir insandı. Rabbim nasip ederse, o lütfederse, cennetine bizi de layık görürse inşallah ben de onunla komşu olmak isterim.
Hemen hemen her camiadan e, insanın tanıdığı bir şahsiyetti Abdullah abi. Ki e, bunu kendi cenazesinde de gördük. Cenazesine de yansıdı bu durum. E, hemen hemen her camiadan insan vardı. E, bu da onun sadece derneğimize değil, Mersin'e mal olmuş bir şahsiyet olduğunu gösteriyor.
Böyle dost canlısı ve mülayim bir insandan kazanılabilecek çok şey öğrendik kendi payıma. Ve onu kaybetmenin üzüntüsünü halen kendi yüreğimde hissediyorum. Rabbim yapmış olduğumuz güzel ameller sonrasında hatırlanan insanlardan eylesin her birimizi ve bizi böylesi dostluk ortamlarımızı geliştiren, yarına miras olarak bırakan dürüst, ahlaklı, namuslu insanlardan eylesin. Abdullah Polat kardeşime de Rabbimden rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Vefat edenlerin peşinden konuşulan bir söz vardır işte. Yine klişe bir sözdür, kaybettik diye. Abdullah abi gibi insanların vefatında bu kelime tam da yerine oturmuş oluyor. Yani geride kalanların söyleyeceği bir kelime. Biz kaybettik Abdullah abi, ondan mahrum kaldık. Ama yine şükürler olsun hayatımızın çok önemli bir bölümünde birlikteliğimiz, dostluğumuz, çalışmalarda beraber yol arkadaşlığımız olmuş oldu. Abdullah abim, yani Allah mekanını cennet eylesin, Allah rahmet eylesin. İyi bir dost, iyi bir insan.
Rabbim gani gani rahmet eylesin. Ee, Rabbim mekanını cennet etsin. İnşallah e, böyle güzel bir yaşamı Rabbim herkese nasip etsin.
Kul gibi yaşayıp e, kul gibi ölmeye gayret sarf etti. Rabbim rahmet etsin.
Bizleri gerçekten e, Gidişiyle üzdü. Ama bu Allah'ın takdiri, yapılacak bir şey yok. Yani iyi bir kardeşliğimiz olduğunu düşündüm, düşünüyoruz. Ee, tabii bu kardeşlik inşallah öbür tarafta da e, devam eder.
Ee, örnek alacağımız çok güzel eserler bıraktı Abdullah abi. Biz onun yaptığı güzel ve e, hayırlı amellere şahidiz. Rabbimiz de inşallah bizim şahitliğimizi kabul eder. Ee, onun hayatı boyunca taşıdığı bu bayrağı inşallah bizler de taşımaya devam edeceğiz. Allah rahmet eylesin, rahmetiyle muamele etsin inşallah.
Abdullah abinin de doğduğu güne, öldüğü güne selam olsun. Rabbim rahmetiyle muamele etsin.